Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm herkese. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir ürün incelemesiyle beraberiz. Arkadaşlar bugün inceleyeceğimiz ürün silindir bileme aleti. Ben bunu Temu'dan satın aldım. Temu'dan satın aldım deyince ürüne geçmeden önce artık AliExpress ve Temu'dan alışverişin tamamen bittiğini söyleyebileceğim bir yasa. Ne yazık ki 1 Nisan'da yürürlüğe girdi arkadaşlar. 1 Nisan'dan itibaren Temu'dan ve AliExpress'ten ürün almayın. Ortalık bir netleşene kadar bekleyin çünkü artık yasa tasarısına göre Türkiye Cumhuriyeti diyor ki kardeşim Temu ya da AliExpress oradaki satıcılar, eğer sen Türkiye'ye ürün satmak istiyorsan sen ülkemde temsilci bulundurmak zorundasın. Hangi firma olursa olsun. Mesela AliExpress'in X firması, AliExpress bir site biliyorsunuz, büyük bir site. İçinde bir sürü firmalar var. Firma sahipleri var. Küçük Çinli firma sahipleri. X bir site diyor ki kardeşim sen Türkiye'ye ürün satacaksan temsilci bulunduracaksın diyor Ali. Bunun içinde nasıl bir yol izlerler? AliExpress'in kendisiyle mi anlaşırlar yoksa her site, her bayi kendisi bir firma mı açmak zorunda? İşte ya bayağı zorlaştırdılar arkadaşlar. Anlatmak istediğim şu. Ya devlet kafaya koydu ve AliExpress ve Temu'dan alışveriş yapmayı önüne engel olmak için böyle bir kanun yasa tasarısı çıkarmış bulunmakta. Başka bir açıklaması yok bunun. Diyor ki kardeş sen diyor alışveriş yapıyorsan diyor Türkiye'ye diyor burada temsilci bulunduracaksın diyor. AliExpress'te milyonlarca satış yapan insanlar düşünün. Her birinin temsilci açması olası bir şey mi? Hayır, tabii ki de hayır. Yani devlet artık bu işi dedi ki ülkemin içinde satılan ürünler dururken gidip AliExpress'e ya da Temu'ya para kazandıramazsın dedi halka. Ve hiç iyi bir şey olmadı bizim gibi insanlar için. Hayırlısı diyelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Elle gelen düğün bayramı derler. Şimdi ürünümüze geçelim. Ürünümüz böyle parçalarını göstereyim. Belki görmüşsünüzdür. Belki Instagram'da ya da Facebook'ta ya da YouTube'da Shorts'larda karşınıza çıkmıştır. Böyle silindir ve şöyle gördüğünüz gibi 18, 20, 22, 15 derece açısı oynar. Bu genelde küçük çakı ve bıçaklar için değil de büyük ev tipi bıçaklar ya da şef bıçaklar için yapılmış bir ürün olarak görüyorum ben arkadaşlar. Çünkü küçük bıçak bilemeyi de denedim. Yani mukavemet gösteremedi. Yani mukavemet gösteremedi derken zorluk gösteremedi gibi oldu. Mantıksız bir cümle oldu. Yani başarılı olduğu söylenemez. Öyle diyeyim. İlk kez sizinle birlikte açtığım bir şey değil. Şöyle silindirleri var. Bu 400. Bu 1000 grit. Şu arkadaş 400 grit. Bu arkadaş 3000 grit. Bu arkadaşlar 1000 grit. Şimdi kuracağım ve beraber bir tane ev tipi bir bıçak. Mutfak bıçağı bileceğiz. Nerede? Kurulumu çok basit. Öyle hiç zorlanacak bir yanı yok kurulumunda. Bunu şöyle alalım. Bunları böyle getirelim buraya. Gördüğünüz gibi iki tane silindiri var. Böyle koyuyorsunuz. Koymadan önce şöyle yapıyoruz. Ortaya bu. Böyle. Şimdi önce şöyle elmas olan tarafla biraz fırtır fırtır olabilir. Bu kadar olacak. Şöyle sıkıyorsunuz bakın. Böyle. Şimdi mantığı gösteriyorum. Şöyle bir kendime bıçak aldım. Yani herhangi bir dandiri dondiri bir marka. Şimdi 20 dereceye mi bilemek istiyorsun? 18'de mi? 15'te mi? 22'de mi seçiyorsun? Ben bunu çok fazla ince bilemek istemiyorum. 22 dereceye bilemek istiyorum. Bakın. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Önce başka yaptığınız hiçbir şey yok. Önce 400 giritle başlamak istiyorum. Yaptığınız tek şey bu. Bakalım. Bilemeyi bayağı yapmış. Gördüğünüz gibi tek yaptığınız böyle ileri geri hareket. Başka bir şey değil.
Evet, bu gördüğünüz gibi göstermiş bulunmaktayım. Şimdi ben bir bilememi yapayım. Bıçağımın keskinliğini size en son 3000 giritte masat atarken göstereceğim. Evet. 400 ve 1000 giritte şu anda biledim. Şimdi 3000 giritle sonlandırmayı düşünüyorum. Bakın böyle söküyorsunuz. Mesela bu 3000 girit. En sonunda bir derim hasat yaparız. Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle kendim bakayım bir. Evet, bayağı ağzını parlatmış. Şimdi şöyle yapalım ki iç kısmı da değsin. Evet. Böyle bir ürün arkadaşlar. Açıyı kendiniz belirliyorsunuz. 15, 18, 20, 22. Yani mutfak bıçakları 20 derece, 22 derece açıda olur. 15 derece çok incedir. 15 derece ustura inceliğinde bir. Onda böyle yatağın çakıları oluyor, çok ince. Arkadaşlar yatağın çakıları vardır, çok ince olur böyle. 2 milimetre falan olur inceliği. Onlar 15 derecenin çok güzel bileniyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir deri masa çekelim, deneyelim. Evet, deri masatımız geldi. Şimdi halihazırda kullandığım bir deri masat vardı aslında da nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Onu bulamayınca yedek olanı aldım. Aa, dur buldum. Tamam. Bunu hiç şey yapmayalım. Masanın üstündeymiş, görmemişim. Evet.
Bakalım. Tersine. Termasatın tersine. Termasatın tersine yapmazsanız termasatı kesersiniz. Bu kılcal çizikleri, kılcal kırıkları ve dökükleri alıyor bıçağın ağzındaki. Termasat ve parlatma macunları olmadığı sürece hiçbir bileme bileme değildir. Hangi makineyi kullanırsanız kullanın. Deri masatla masat atmazsanız bıçağınızın ağzı mikro düzeyde çatlaklar ve kırıklardan oluşur ve hassas bir kesim yapmaz. Şimdi bir bakalım. Bu bıçak aldığımda çok kördü arkadaşlar, hiç kesmiyordu. Bakalım keskinleştirebilmiş mi makine? Evet. Ahım şahım bir keskinlik sağlayamamış kendisi. Ya benim kullandığım açıdan dolayıydı. Kesiyor ama ağzı takılıyor arkadaşlar. Bu kadar bile kesmiyordu ilk aldığımda. Dediğim gibi büyük ihtimalle ben açıyı tutturamadım. 22 derece buna olmadı. Ağzının ilk açılmış açısını bilmediğim için 22 dereceyle girdim. Daha deneyelim. Şöyle bir bakalım ağzına. Bakalım ağzı. Ağzı gayet. Evet bakın görüyorsunuz mikro çatlaklar, kırıklar. Tam olarak istediğim gibi bir bileme sağlamadı bu alet. Bakın, bazı yerler tutuyor, bazı yerler kesiyor. Büyük ihtimalle açısından dolayı. Ama hiç kağıt kesmiyordu. Gene kağıt kesecek kıvama getirdi. Öyle jilet gibi almıyor. Ama yine de keskinleştirdi. Bir de gördüğünüz gibi açısı biraz değişik bu ağzın. Bıçağın ağzın. Belki biraz daha düz bir bıçak olsa daha farklı bir sonuç elde edebilirdik. Ya da şimdi tekrar baştan sona başka bir açıda bileyip denemek lazım arkadaşlar. Bu da böyle bir denemeydi. Testi. Makine işe yarıyor. Evet. Ama jilet kıvamına getirmiyor. Yani daha önce benim yaptığım videoları izleyebilirsiniz. Orada farklı bir makine kullanıyorum. O gayet jilet keskinliğine getirebiliyor. Kıllarımı bile alabiliyorum o makineyle bilediğimde. Ama bu öyle bir şey sağlayamadı. Büyük ihtimalle belki açısıyla alakalıdır. İşte en son şurada tam sıkışıyor. Bunu böyle açıyorsunuz şuraya. Elle çıkmıyor çünkü diğer türlü. Evet. Kötü bir alet diyemem. İşinizi her türlü görür. Mutfak bıçaklarınızı falan her türlü biler. Dediğim gibi ama çok böyle ahım şahım bir kağıt keskinliği, kağıdı vızır vızır kesecek bir açıya getirmiyor. Ama işe yarıyor. Öyle diyebilirim. Evet. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.